Evet arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu yayların motora ne kattığından bahsedeceğim. Bu yay motora ne katkıda bulunur, ondan bahsedeceğim. Tabi videoya başlamadan önce kendimden bahsedeyim. Ben arkadaşlar elektrik elektronik mühendisiyim arkadaşlar. 4 yıllık lisans, 2 yıl yüksek lisans okudum. Bu da iş yerinde <laughs> kullandığımız ölçü aleti vesaire vesaire vesaire. Neyse. Şimdi arkadaşlar YouTube kanalımı az çok yıllardır takip edenler var zaten. Ne işler yaptığımızı da az çok bilenler var. Biz mesela yaptığımız işleri sahada test ediyoruz, deniyoruz vesaire. Bunun motor üstünde, bunun çeşitleri var. Bunun motor üstünde deniyoruz. Motorda ne gibi değişiklikler yaptığını biliyoruz. Yani bugün varyatör kısmından olsun, motorun arka dişlisinden olsun, motordaki yani motorun mekanik parçalarının herhangi bir modifiyesinde motora ne olur, ne biter, sahada bize ne verir, hepsini ben biliyorum arkadaşlar. Yani buradan kendimi övmüş gibi anlatmayayım. Hepsinin ne olduğunu, ne bittiğini ben biliyorum. Bugün de konumuz bunlar. Ama bunları arkadaşlar motorda bunu mesela bunu motora takıp ya işte çok güzel performans verir, motorun son hızı artan diyen arkadaşlar var şunları, tamam mı? Arkadaşlar bunu satıp bundan kar edip yolunu bulmak isteyenler vesaire var. Ben arkadaşlar bunun size ne olduğunu anlatayım. Siz artık kendiniz karar verin. Arkadaşlar bunlar şu elimde gördüğünüz 3 adet, bazı motorda 5 adet. Bunlar kalkış devri yayı arkadaşlar. Yani bu motorun kaç devirde kalkacağını ayarlayacak olan yay bunlar arkadaşlar. Arka balatalar merkez kaçın etkisiyle bu yayın sertliğini yenerek arka balata tasa tutunur.
Motor harekete geçer. Ama bu yay ne kadar sert olursa siz merkez kaçıştan dolayı motora daha çok gaz vermeniz lazım ki bu yayın sertliğini yenebilsin. Arka balata volantasına yapışabilsin. Motor harekete geçebilsin diye. Şimdi arkadaşlar bu yayın sertliğini tamamen üretici belirliyor. Yani bir motoru yapan firma arkadaş diyor benim motorum diyor şu devirde kalkacak. Öteki diyor ki benimki motorum bu devirde kalkacak vesaire vesaire vesaire. Bunu tamamen üretici belirliyor. Mesela bunun üstünde 1500 RPM yazıyor ama 1500 devirde kalkacak anlamına gelmiyor. Bu 1500 RPM şöyle düşünün arkadaşlar. Motorun orijinal yayından %15 kadar sert. 1000 RPM olan motorun orijinal yayından %10 kadar sert gibi düşünün. Hemen hemen bunun gibi de. Şöyle söyleyeyim. Mesela bu 1500 RPM yayı genelde mesela NMAX, PCX, işte G6'lar, işte Çin malları mesela bu yayı kullanıyor. Hepsi X-Max 250G kadar hepsi aynı. Mesela bu yayı bir PCX'e taktın, atıyorum 2000 devirde kalkıyorsa bir NMAX'e takarsın 3000 devirde kalkar. Yani bu motordan motorda aynı yay her motorda aynı devirde kalkacak diye bir kaydı yok. Mesela bu yayları takarsın ama baga gramajını da hafifletirsen o da kalkış devrini etkiliyor. Ama asıl kalkış devrini etkileyen bunlar yani. Asıl. Şimdi bunları motorda niye değiştiririz'e gelirsek, yani bunları şunu söyleyeyim. Bunlar motorda bir kere top speed'i etkilemez. Motorun rampa performansını etkilemez. Atıyorum bir rampayı kaçla çıkıyorsa yine o hızla çıkar motor. Yani öyle çok uçurum şekilde bir performans artışı sağlamaz ama neyi fark ettirir onu söyleyeyim performans olarak. Şimdi herkes otomobil kullanıyor yani. Araç kullanıyor. Şimdi ışıklarda durdun, yanında bir araba var. Arabanız manuel vites. Şimdi ister istemez böyle bir kalkışta bir yarışmak istersin, böyle kırma, ondan önce kalkmak istersin. Ne yaparsın mesela hızlı kalksın diye aracı boşta tutup aracı rolanti devrinde tutmazsın yani. Arabayı bir vitese takarsın. Yarım debriyaj yaparsın. Böyle gaza böyle basarsın. 3000-4000 devirde arabayı tutarsın. Tam yeşil olduğunda debriyaj ayağını bıraktın. Araba da diye böyle bir o motorda çünkü bir devir var, güç var. Hart diye böyle öne atar seni yani. Ama siz o hareketi yapmazsınız, arabaya gaz vermezseniz direkt mesela Gaz debriyajdan bırakıp gaza basarsanız ne oluyor? Araba düşük devirden böyle yol almaya çalışınca tabii hızlanma fark ediyor. Yani öteki mesela yarım debriyaj yaparak kalktığındaki araba daha hızlı kalktığı için daha hızlı yol alıyor ama buna kadar fark eder? Bir boy iki boy fark eder. Yani tutup da biri duracak öteki gidecek, böyle bir mantık yok. Şimdi bu yaylar da sert olunca haliyle ışıkta durdun, yanına aynı bir motor geldi. Sen motora mesela 2000 devir 3000 devir rolantide gaz verirsin, motor yürümez ama motorda o ara güç vardır yani, ama yürümüyordur. O ara gazı diplediğinde ne oluyor? Motorda bir güç var. Bir anda tekere verdirttirdiği için motor hart diye böyle kendini ileri atar. Zaten o ara sen yanındaki diğer stok makineye bir boy iki boy fark atmış olursun arkadaşlar. Bu da senin daha önde gitmeni sağlar yani. Ama tutup da 140 yapan motoru 145 yaptırmaz ya da 150 yapan motoru 155 yaptırtmaz yani. Bu sade 0.50 0.60'da bunlar işe yarar yani. Ne kadar sert olursa o kadar devri yukarı alıyor. Motor o kadar ilk hamleyi mesela hani ilk fırlamasını daha iyi yapar yani. Bir de bunları mesela sertleştirmesinin sebebi motor devirli kalktığı için arka debriyajdaki o titreşim, kavramadaki o titreşim, mesela baskı balatası bitik arabaya ne yaparsın? Fazla gaz verirsin ki silkeleme yapmasın diye. Bu da haliyle sert olunca ne oluyor? Sen motora fazla gaz devir yaptırdığın için kalkışta kalkış titremesin önüne bir nebze geçer. Bir nebze geçer bak, tamamen geçer demeyeyim. Bir nebze geçer yani. Performans artışı da bu yayları sertleştirerek sadece 0.50'de stok makineye göre seni bir tık öne atar. Ama top speed'i etkilemez. Rampada da şunu fark ettirir size. Bunlar yüksekte devri kavrattığı için mesela bir arabayı, manuel vites arabayı rampada kaldırırken hala gaz basıyorsunuz ya, yarım debriyajı fazla ne oluyor? Araba rahat kalkıyor ama gaz basmayıp debriyajdan kalkar bazen istop bile edebilir yani. Skuterda da aynı mesela. Bunlar sert olursa rampada kalkarken motor devri fazla verdiği için rahat kalkacak, yürüyecek yani. Ama motor devir yemezse, hemen kavramaya geçerse devir düşüp de kalkacak, kalacak motor. Bu sefer yol alamayacak yani. Ya da alsa bile geç yol alacak arkadaşlar. Bu yaylar buna yarıyor yani. Tutup da bu yayları takıp aa hocam ben işte motorun top speed'ini arttım bu yaylardan taktım, böyle sorularla bana gelmeyin. İkincisi, Gelelim bu yaya arkadaşlar. Bu yaya. Bu yay üstünde de yine 1000, 1500, 2000 RPM diye şey vardır. Bunun bazıları bakla sayısını sayıyor, bazısı çapını sayıyor, bazısı diyor işte benimki yüksek, benimki alçak bilmem ne falan filan. Arkadaşlar bunun tamamen şu sertliği var ya, şu sertliği. Bu sertliği önemli olan. Bu sert olursa ne oluyor? Şöyle söyleyeyim. Ya bu yayı sertleştireceksin ya bagayı hafifleteceksin. İkisi aynı hesap yani. Yani ya yayı sert taktın ya bagayı hafiflettin. Yani ikisi aynı mantığa geliyor yani. Sen bagayı hafifletmezsin, yayı sertleştirirsin ya da yayı sabit tutarsın, bagayı hafifletirsin ya da bagayı hafifletip bir de yayı sertleştirirsin. Bu ne oluyor? Bu sert olduğu için arkadaşlar arka kasnakta kayış dibe hemen diye inemiyor. Ön varyatör bu arada ezilsin diye kayışı gerdiriyor. Kayışa mesela bunu sert takmak orijinale göre kayışa binen yükü arttırır. Ön varyatörün arka kasnağı çektirmesinde de zorlaştırır yani. Ama şöyle bir avantaj sağlıyor. Mesela arkadaşlar. Mesela 50-60'a gidiyorsunuz, diplediniz sert yayda mesela, bundan da 3 çeşidi var mesela. Motor mesela 6000 devirde ivmelenip varyatör artıkını açtıktan sonra 6500, 7000, 7500 devir diye gider mesela motor. Ama bunu sert taktığınızda gazı diplediğin an 7, 6.5'da sabitleyip yürümeye devam ediyor. Ya da 7'de sabitleyip 7000 devirde tutup mesela devri yükselttiği için makine daha iyi ara hızlanma yapıyor yani. Ama bu yayı size satıp ya bu yayı tak, motorunun top speed'i artacak, motorunun son hızı artacak, işte bu yayı taktın motorun şu hızı görecek. Bunu sana biri söylüyorsa yalan konuşulur arkadaşlar. Yani bunu size söyleyen kişi %100, bak 99 bile demiyorum, yalan konuşulur. Yani bunu motorunuza taktığınızda motorun top speed'i değişmez. Motorun sadece ve sadece ara hızlanması değişir. Ara hızlanması değişir. Hatta şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bunu motora taktınız diyelim. Çok sertini takarsanız ön varyatör Belki de açamayabilir. Yani kayış ön varyatörde en zirveye değil de bir tık aşağıda kalabilir. Çünkü bunun sertliğini yenemiyordur baganın ağırlığı. Bu ezilemiyordur tamamen. Bu sefer top speed'inde düşebilir yani. Yani bu parçaları öyle kafanıza göre takarsanız performans kaybı yaşayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Top speed kaybı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir de bu yayların kalite kalite olanları var yani. AliExpress ürünleri var, Türkiye'de üretilenleri var, işte başka yerlerden gelenleri var vesaire, İtalyan ürünler var. Arkadaşlar mesela bu yayın böyle göründüğüne bakmayın. Her motor için bu yay farklıdır. Mesela atıyorum bir NMAX'in tork yayını bir PCX'e takamazsın. Bir PCX'inkini Kymco'ya takamazsın. Bir Kymco'nunkini gidip başka bir motora takamazsın. Bir X-Max'in arka yayını gidip bir başka motora takamazsın. Her motorun şu yayı farklıdır. Şu çapı farklıdır. Yüksekliği farklıdır. Bakla sayısı farklıdır. Vesaire vesaire. Şimdi bunların kaliteleri var. Mesela bu yaylar sürekli motosiklette baskı altında çalıştığı için sürekli ısınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor. Bunlar ısıl işlem gören yaylar olması lazım. Sıcaktan, soğuktan etkilenmemize. Mesela örneğin bir tane YouTube'da Ruhi ustamızın videosunda mesela şu bakla şöyle açmış. O niye açmış? Kalitesizliğinden arkadaşlar. Yani kaliteli, yani şu işlemleri motorunuza yapın demiyorum. Yapmak isteyenler oluyor. Onlar için söylüyorum. Abi bu parçayı motora alacaksan bunun kalitesini takacaksın. Bir, doğru ürünü motora takacaksın. İki, motoruna her taktığın ürün motorunda performans sağlayacak diye bir kaydı yok. Bunu tamamen denemiş, görmüş birilerinden destek alarak yapmanız lazım. Bu yaylar motorunuzun top speed'ini, son hızını, işte ne bileyim performansını arttırmaz. Şöyle performansını arttırır. Ara hızlanmasını. Atıyorum bu yayı takarken taktığın motor sıfırdan 100'e orijinal hali 10 saniyede çıkıyorsa bu yayı takarsın 9 saniyede çıkar yani. Rampayı atıyorum 55'te çıkıyorsundur. Bu yayı taktığında 60-65'te çıkarsın. Ama son dip gaz 140 gidiyorsundur. Bu yay 145 yaptırmaz arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Buradan artık ne kadar anladınız, anlamadınız, anlatabildim mi bilemedim. Yani akıllı bir insan, bu işlere kafası yatkın bir insan anlamıştır diye düşünüyorum. Bu yüzden hiç bu işlerden anlamıyorsanız motorunuza orijinal binin.
Ya da çok iyi bilen bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz vardır. Onun lafıyla bu işleri yapın. Ya da hiç bulaşmayın. Motorunuza orijinal binin derim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Buradan bu camiaya gönül vermiş işte herkese, bütün herkese selam gönderiyorum arkadaşlar. İşlerinde başarılı olmalarını diliyorum. Okyanus büyük. Herkese yetecek kadar kişi de var. Herkes var yani. Herkes bir şey söylüyor. Herkes bir şey anlatıyor. Herkes herkesten çok biliyor. Kimse kimseyi beğenmiyor. O yüzden şu kişi doğrudur, şu kişi doğruyu anlatır arkadaşlar diye belki ben sallıyorum. Bana da inanmayabilirsiniz. Problem yok. Ben elimden geleni anlatayım da, doğruyu anlatayım da gerisi size kalmış. Buradan bütün arkadaşlara selam olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım.